Evet çocuklar, hepinize merhaba. Uzaktan da olsa bir dönemin daha sonuna geldik. Şimdi sizlerden isteğim yaz tatili boyunca her hafta bana okuduğunuz bir masalı ya da size vereceğim ana karakter ve olaydan yazacağınız bir masalı anlatmanızı istiyorum. Ama bunu yaparken biraz eğlenceli hale getirmek için öncelikle burada gördüğünüz adrese giriyorsunuz. Adresimiz burada yazıyor. Get Avatars diye yazıyor. Buraya herkes giriyor. Daha sonra gördüğünüz gibi isteyen istediği şekilde kendi avatarını alttaki yazılardan ne yapılması gerekiyorsa yapıp bir avatarını oluşturuyor. Oluşturduğunuz avatarı aşağıda gösterdiğim şekilde P N G'ye basarak indiriyorsunuz, kaydediyorsunuz. Daha sonra telefonunuzun uygulamasından PicVoice uygulamasını buluyorsunuz. Telefonunuza yüklüyorsunuz. Daha sonra aç tuşuna basıyorsunuz. Bunun da içeriğinden bahsedeyim. En üstte gördüğünüz ok tuşunun olduğu yere basıyorsunuz ilk önce. Burada gördüğünüz benim avatarım. Siz kendinize uygun avatarı seçip okla gösterilen crop tuşuna basıyorsunuz. Daha sonra ses kaydetmek için Record Voice tuşuna basıyorsunuz. Daha önce sesini kaydetmediğinizi düşünüyoruz. O yüzden Record tuşuna basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi beş dakika bir süreniz var. beş dakikaya kadar anlatımınızı yapabilirsiniz. Daha kısa anlatımlar da yapabilirsiniz ama beş dakikayı geçmeyin. Anlatımlarınızı buraya basarak yapıyorsunuz. Artık sesiniz de kaydolduğuna göre bunu benimle paylaşmanız gerekiyor. Onun için altta oku gördüğünüz yere basıyorsunuz. Evet, şimdi kaydetme yerine geldi. Kaydetmeyi ister WhatsApp'tan yapabiliriz, ister farklı yerlerden ama biz daha önce Padlet sayfamızı açmıştık. Sizlerin yüklemelerinizi Padlet sayfasına yapmasını istiyorum. O yüzden buradaki okla gösterilen yere basıyorsunuz. Evet çocuklar, telefonunuzda Padlet yüklüyse karşınıza bu görsel gelecek. Buraya tıklayarak kaydettiğiniz sesi Padlet'imize yükleyebilirsiniz. Eğer Padlet yüklü değilse telefonunuza kaydedip Padlet'e ayrıca girip de yükleme yapabilirsiniz. Çocuklar, sizlerden çok güzel masal anlatımları bekliyorum. Yaz boyunca her hafta, haftada bir kere olmak kaydıyla bu anlatımlarınızı bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Şimdiden iyi tatiller.